Bugüne kadar çeşitli nedenlerle içme suyu ve yol sorunu çözüme kavuşturulamamış köylerin sorunlarını çözmek için vali ve kaymakamların önderliğinde il özel idareleri ve köylere hizmet götürme birlikleri aracılığıyla mahalli imkan ve kabiliyetler en verimli şekilde kullanılarak kısa sürede harekete geçildi. Bu kapsamda Niğde'nin köy yolları, içme suları, sulama suyu, köy kanalizasyonları yapımı için toplam 13 trilyon 600 milyar ödenek tahsis edildi ve tüm köylerin altyapı sorunu çözüme kavuşturuldu. 2000, 2001, 2002 yıllarında toplam 109 köy yolunun asfalt kaplaması yapılırken, 2003 yılından itibaren 4 yıl içerisinde 746 köy yolunun asfalt kaplaması yapılmıştır. Niğde merkez ve ilçelere bağlı 87 köyün kanalizasyon işleri de tamamlanmıştır. 700 kişilik öğrenci yurdu binası kullanılmadığından pansiyonlu ilköğretim okuluna dönüştürüldü. Altunhisar, Bor Tepeköy, Çamardı ve Ulukışla ilçelerine yaptırılan 1000 ton kapasiteli soğuk hava depoları ihale edilerek tüccarlara kiraya verilmek üzere faaliyete geçirildi. Ayrıca 75 tane sulama tesisi, Aktoprak Göleti, Çiftehan Sağlık Ocağı, Çiftehan Kaplıcaları Ek Kür Merkezi bina yapımı tamamlanmış ve Niğde ilinde içme suyu olmayan köy kalmamıştır. Niğde ili ve ilçeleri Tapu Sicil ve Kadastro Müdürlükleri Konya'dan alındı, Kayseri Bölge Müdürlüğü'ne bağlandı. Bu konuda da Mahmut Uğur Çetin'in Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile Bayındırlık Bakanlığı nezdinde yaptığı girişimler çok etkili oldu. Niğde Tapu Sicil Müdürlüğü, Bor, Çamardı, Altunhisar, Çiftlik, Ulukışla İlçe Tapu Sicil Müdürlükleri mevcut bulunan Niğde Kadastro Müdürlüğü ve Ulukışla Kadastro Müdürlüğü Konya 5. Bölge Müdürlüğü'ne bağlıyken Bakanlar Kurulu kararıyla Kayseri 11. Bölge Müdürlüğü'ne bağlandı. Böylece hem iş yoğunluğu hem de ulaşımdaki kolaylık nedeniyle işlemler rahatlıkla yerine getirilebiliyor. 1974 yılında açılan Akaya Barajı toprak arklardan oluştuğu için su kaybı fazla oluyordu. Mahmut Uğur Çetin bu sorunu gidermek amacıyla kanalların beton kaplamasını yaptırdı. Ayrıca sulama kanalı işleri de yapıldı. Niğde Ulukışla Darboğaz Göleti, Darboğaz kasabasının 1 kilometre batısında Killiğin Deresi üzerine kuruldu. Bu göletle 196 hektar saha sulanmaktadır. Niğde Bor Postallı Göleti, Postallı Köyü'nün 4 kilometre kuzeydoğusunda yer alıyor ve brüt 626 hektarlık bir alan sulanıyor.